Büyüklükteki bir basketbol sahası ve standart yükseklikte potalar kullanılır. Kurallarda bazı ufak değişiklikler vardır. Örneğin basketboldaki hatalı yürüme yerine burada bir atlet topu sektirmeden veya elinden çıkarmadan tekerlekli sandalyenin çemberini arka arkaya üç kez ittirdiğinde hatalı sürüş ihlali yapmış olur. Paralimpik bir branş olan tekerlekli sandalye basketbolunun dünya genelinde azımsanmayacak kadar rekabet alanı ve izleyicisi vardır. Türkiye sandalye basketbol sporunun tekerlekli sandalye kullanım becerisi üzerine etkisinin araştırılması. Bu çalışma tekerlekli sandalye ve basketbol sporunun tekerlekli sandalye kullanım becerisi üzerine etkisi araştırmak için yapılmıştır. Çalışmaya yürüme fonksiyonları olmayan, günlük yaşamlarında hareket etmek için tekerlekli sandalye kullanan, sedanter ve tekerlekli sandalye basketbol sporu yapan bireyler dahil edildi. Bireyler sporcu ve sedanter olmak üzere iki gruba ayrıldı. Bireylerin demografik bilgileri alındıktan sonra günlük yaşamlarındaki fonksiyonellikleri ve bunları etkileyen bireysel ve çevresel faktörler değerlendirildi. İki objektif yöntem olan tekerlekli sandalye beceri testi ve tekerlekli sandalye beceri test anketi uygulandı. Sporcu grubu ek olarak oyun puanları soruldu. Tekerlekli sandalye beceri test anketinde kapasite ve performans sonuçları tekerlekli sandalye beceri testinde de başarı ve güvenlik oranı sporcularda anlamlı düzeyde yüksek bulundu. Sporcuların oyun puanları arttıkça tekerlekli sandalye beceri test değerlerinde artış gözlendi ve bir buçuk alanların beceri ve güvenlik yüzde değerlerinin özellikle iki, iki buçuk ve üç buçuk alan puan alanlardan anlamlı düzeyde düşük olduğu belirlendi. Tekerlekli sandalye beceri test anketinde ise kapasite ve performans oranları bakımından puanlar arasında anlamlı bir fark bulunamadı. Bu çalışma sonucunda tekerlekli sandalye basketbol sporunun içerdiği tekerlekli sandalye becerileriyle bireyin günlük yaşamdaki tekerlekli sandalye kullanma becerilerinin geliştiği gözlendi. Tekerlekli sandalye beceri testlerinin hem rehabilitasyon merkezlerinde hem de spor kulüplerinde birinci şart olarak kullanılması önerilmektedir. Ampute futbol ve tekerlekli sandalye basketbol sporcularının kişilik özellikleri ve karar verme stillerinin karşılaştırılması. Bu çalışmada Şanlıurfa, Malatya ve Gaziantep illerindeki ampute futbol ve tekerlekli sandalye basketbol sporuyla ilgilenen sporcuların kişilik özellikleri ve karar verme stillerinin bazı değişkenlere e, göre incelenmesi amaçlanmıştır. Bu amaçla kırk ampute futbol, kırk tekerlekli sandalye basketbol ve otuz spor yapmayan sedanter yüz on bire ulaşıldı. Araştırma grubunun iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Şanlıurfa, Malatya ve Gaziantep illerinde bulunan beş ampute futbol ve yedi tekerlekli sandalye basketbol takımlarında oynayan ve bu takımlardaki sporcu sayısının yüzde yetmişine tekabül eden ortalama seksen erkek sporcu ve otuz bedensel engelli sedanter erkek bireye anket uygulanmıştır. Araştırma kapsamında bireylere geçerlilik ve güven-, güvenilirliği onaylanmış olan Melbourne karar verme ve beş faktörlü kişilik ölçeği uygulanmıştır. Elde edilen veriler S P S S programında değerlendirilmiştir. İstatistik, İstatistiksel analizler kapsamında verilerin normallik dağılımı için Shapiro-Wilk ve Kolmogorov-Smirnov normallik testleri kullanılırken bağımsız gruplar arasında farklılıklarda tek yönlü varyans analizi ve bağımsız örnekleme testi yapılmıştır.
Sonuç olarak ampute futbol, tekerlekli sandalye basketbol ve sedanter bedensel engelli bireylerin kişilik özelliklerini ve karar verme stillerinin çeşitli demografik değişkenliklere ve spor yapmaya durumu ile birlikte ilgili spor branşının lig seviyesine göre anlamlı bir şekilde farklılık bulunmaktadır. Ee, Burada engellilerde te- tekerlekli sandalye futbolda e, başarı kazanmış bir sporcu var, Patrick Anderson. Patrick Anderson büyük ölçüde dünyanın en iyi tekerlekli sandalye basketbol oyuncusu ve oyunu oynamış en büyük oyunculardan biri olarak kabul edilir. bin dokuz yüz doksan sekizde Kanada Dünya Şampiyonası'nda bronz madalya kazandı ve Anderson, Kanada Büyük Erkekler Milli Takımı'nın bir üyesi olarak tüm yıldız takımların ilkine seçildi. Daha sonra sporu en üst seviyede oynama hayalini gerçekleştirdi ve iki bin iki bin dört yıllarında Kanada'nın arka arkaya Paralimpik altın madalya kazanmasına yardımcı oldu ve iki bin sekizde gümüş madalya kazandı. Kanada takımı iki bin altıda altın madalyayı kazanırken aynı zamanda bir dünya şampiyonu oldu. Milli takım programının dışında Anderson, Avustur- Avustralya ve Almanya'da deniz aşırı profesyonel liglerle yarıştı. iki bin üç yılında Avustralya Ulusal Tekerlekli Sandalye Basketbol Ligi M V P'si seçildi. Almanya'daki eski kulübü R S V Lahn-Dill iki bin dört iki bin altı yılları arasında arka arkaya üç Avrupa şampiyonu kazandı. Ayrıca Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nde çok sayıda ulusal şampiyona ve bireysel ödül kazandı. Kaynakçalar da burada. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.